Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig'de kadro önerisi yayınında birlikteyiz. Her hafta yaptığımız gibi önce geçtiğimiz hafta aldı, yaptığımız kadronun aldığı puanlara bakacağız. Hızlıca oyuncu bazında ayrı ayrı ne puan aldık onunla başlayalım. Çok da videoyu uzatmayalım isterseniz. Evet, önce kalede Livakovic ile beş puan aldık. Savunmada Ferdi Kadıoğlu beş, Drasevic yedi, Sacha Boey yedi. Orta sahada Bakasetas bir, Dele Bashiru dört, Szymański on bir, Zaha sıfır. Forvet'te Niang on bir, Onuachu üç ve kaptan Edin Dzeko on puan aldı. Yedeklerden Muslera on puan aldı. İçeri o girdi. Yedek savunmacımız Denswil üç puan aldı. Yedek orta sahamız Belhanda üç puan aldı. Zaha'nın yerine girdi. Yedek forvetimiz de Icardi beş puan aldı. Onuachu'nun yerine girdi. Kaleden on, defanstan on dokuz, orta sahadan on dokuz, forvetten otuz altı, güncellemeyle artı on puana da baktığımızda toplamda doksan dört puanla bu haftaki kadromuzu tamamladık. Geçtiğimiz haftaki kadromuzu tamamladık ve gelelim şimdi bu haftaki kadro önerilerimize. Evet, kalede Gaziantepspor'da Nita'yı aldık. Bu hafta Kasımpaşa deplasmanında dört gol yedi ama kendi sahasında Trabzon'dan gol yemeyeceğini düşünüyorum. O yüzden takımda yer verdik. Savunmada ilk oyuncumuz Alper Uludağ. Ankaragücü kendi sahasında Çaykur Rizespor'la oynayacak ve kazanacaktır. Gol yememe ihtimali de yüksek. Ayrıca gol yese bile Alper hücumu seven bir savunmacı. O yüzden kadroda yer verdik Alper'e de. İkinci savunmacımız Gaziantep'ten Djilobodji. Trabzonspor karşısında Gaziantepspor'un gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Gaziantep'te zaten beşli savunmayla oynuyor savunmada. Djilobodji de buradaki iyi isimlerden biri. O yüzden ona da kadroda yer verdik. Üçüncü savunma oyuncumuz Kayseri'den Gökhan Sazdağ. Kayserispor çok formda. Hani bu hafta kendi sahasında Pendik karşısında kazanacağını düşünüyorum. Gol yeme ihtimali olsa da yine Gökhan hücumda, skor, skor, hücumda böyle skora katkı veren bir oyuncu. Gol yemezse zaten clean sheet'ten puan alıyoruz ama hücuma da destek veriyor. Bazen gol ve asist yapıyor. O yüzden de kadroya yazdık onu. Evet, teknik direktörümüz de Recep Uçar'ı aldık. Kayserispor'un teknik direktörü. Son zamanlarda Kayserispor gerçekten çok ama çok iyi durumda, biraz önce söylediğim gibi. Geldik orta sahaya. Orta sahada ilk oyuncumuz Samsunspor'dan Holse. Kendi sahasında Samsunspor Kasımpaşa'yı ağırlayacak biliyorsunuz ve mutlaka gol bulacaktır diye düşünüyorum. İki haftadır da skora katkı yapan Holse ki biz daha önceden yazmaya başlamıştık biliyorsunuz. Gene kadromuzda ona yer verdik. İkinci orta saha oyuncumuz Chamberlain. Bu hafta derbi maçı var. Beşiktaş'ta Chamberlain oyuna girince takımda bir hareketlilik oluyor. Derbide Rıza Hoca'nın en büyük kozlarından biri olacak diyelim Chamberlain için. Büyük oyuncular büyük maçları sever. O yüzden kadroya yazdım bunu.
Üçüncü orta saha oyuncumuz Galatasaray'dan Zaha. Bu hafta Galatasaray kendi sahasında Adana Demir'le oynayacak. Rotasyona uğramazsak Zaha mutlaka skora katkı yapacaktır. Galatasaray'ın Kopenhag deplasmanı olacağı için ve ilk maçta Cuma akşamı Galatasaray maçı olacağı için mutlaka ama mutlaka kadro kontrol edilmeli. Ona göre isim yazılmalı. Eğer oynarsa ama ben Zaha'dan bir skora katkı bekliyorum. Dördüncü orta saha oyuncumuz Kayseri'den Mehmet Yam. Bu hafta Pendik maçında skora katkı yapacak da çok da fazla bir şey yok kendisiyle ilgili. Ondan gol de bekliyoruz. Bayağı formda bir sezon geçirdi. Sezona başladı aslında, bayağı formda başladı. Hala da iyi oynamaya devam ediyor. Ve geçelim forvet hattına. Forvet'te ilk forvetimiz Ali Sowe. Yaşadığı ağır bir sakatlık vardı biliyorsunuz Ali Sowe'un. Ondan sonrasında formasına kavuştu. Kaldığı yerden gol atmaya devam ediyor. Yani gerçekten Ankaragücü açısından çok ama çok özel bir oyuncu. Rakip de kendi sahasında Çaykur Rize olunca az önce söylediğim gibi Ali Sowe mutlaka bu maçta kadroya yazılmalı. İkinci forvetimiz Gaziantep'ten Dragus. Gaziantep'te çok etkili işler yapıyor. Ben bu hafta ondan da gol bekliyorum. Üçüncü forvetimiz ve kaptanımız Adam Buksa. Yani çok enteresan bir oyuncu Buksa. Önce onu söyleyeyim. Ee, canlı da izledim onu. Peter Crouch vardı Liverpool'da eskiden oynadı. Stoke City'de falan oynadı biliyorsunuz İngiltere'de. Onun gibi fiziği var ama ayağına inanılmaz hakim. Hava toplarında çok etkili. Oyun aklı çok ama çok iyi. Öyle arkadaşlarını yönlendiriyor. Skora katkısı da çok iyi. Ona güveniyorum. Gerçekten çok güveniyorum. Ve bu haftanın kaptanı olarak da Buksa'yı seçtik. Evet, ilk on bir kadromuz bu şekildeydi. Şimdi bir kez daha e, yedekleri hemen şimdi hızlıca söyleyeyim. Kalede Muslera var. Adana Demirspor maçında gol yememe ihtimali yüksek Galatasaray'ın. Muslera'ya şans verdik. Bu sebeple savunmaya da Kaan Ayhan'a şans verdik. Kaan da formda bir dönemden geçiyor. Orta sahada Fenerbahçe'den İrfan Can var. Beşiktaş'tan Chamberlain'e yedekli gibi. İkisi de skora katkı yapabilir ama birinden biri yaparsa, işte takım biri kazanırsa diye anlamda söylüyorum bunu. En azından birini bulmuş oluruz. Burada Chamberlain gibi skora katkı yapacaktır diye düşünüyorum biraz önce söylediğim gibi. Forvet'te elbette ki Mauro Icardi. Galatasaray kendi sahasında Adana Demir'le oynuyor. Hem de yedek kaptan durumunda Mauro Icardi. Gol atacaktır diye düşünüyorum. Rotasyona uğrayacağını da sanmıyorum. Galatasaray kendi sahasında kimle oynarsa oynasın Icardi mutlaka ama mutlaka yazılmalı. Evet, kadro önerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yine iddialı bir kadro kurduk. Yüksek puan bekliyoruz, önce onu söyleyeyim. Şimdi bu işe çok emek veriyoruz. Yani ben şu an bu yayını yaparken saat bir kırk beş bu arada. Daha bunu kanala açacağım. iki iki buçuğu bulacak.
Ee, dört beş dakikalık bir yayın bu ama bunun saat, saat, hazırlığı bile saatlerce sürebiliyor. Sizlerden tek isteğimiz yayını beğenmeniz ve arkadaşlarınıza önermeniz. Emeğimizin karşılığını biz bu şekilde bekliyoruz. Öyle alıyoruz ancak emeğimizin karşılığını. Kanalımıza ve yayınlarımıza gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Sizler de kadro önerilerinizi buraya yorum, yorumun altına yazabilirsiniz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.